Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Astor ile devam edersek eğer şirketimiz 102 liralık mevcut fiyatlamasıyla dün 11 Aralık pazartesi gününe çok ciddi Borsa İstanbul'da yaşanan zayıflığın etkisiyle o da negatif başladı. Zaten Cuma günü iyi kapatmadı. Cuma'da analiz ettim. Cumartesi de paylaştım. Yine görüşümü bir kez daha ifade edeyim. Bir kez daha güncelleyeyim. Zaten Cuma günü iyi kapatmadı. Bu şirket 110'ların üstünde kapatamazsa 104'lerin de eğer altına inerse zayıflayacağını anlatıyorduk birlikte. Ve böyle de oldu. Cuma da iyi değildi. Pazartesi de dün gelen satışların etkisiyle de zayıflamaya başladı. Düşen band zaten devam ediyordu. Artık şirket tarafında maalesef pek fazla iyi haberler yok. Yaşanan Perşembe Cuma, geçen hafta daha Perşembe Cuma yüzünden. Daha o zaman başladı bu olay. Ve şu anda da iyi değil. 104 üstünde kapatıp 110 üstüne atması şart. Bu olmadıkça daha da olasılıklar, çünkü alttan gelen destek seviyesi kırılıyor. Düşen band zaten devam ediyor. Zaten şirket 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortamın altına düşmüş. Zaten şirket tarafındaki RSI göreceli güç endeksi her geçen gün düşüşünün eğilimlerini devam ettiriyor. Ve 50 değerin altında güç potansiyeli güçlenme eğilimi zaten şirketin yok. Bunlar iyi değil. Bu yüzden dolayı şirket tarafında elde var sıfır. Yani teknik manada kısa ve orta vadeli konuşursak eğer. İşte şimdi konu uzun vade. Eğer 104'lerin üstüne atıp 110 üstüne kapanış sergileyemezsek bu sefer şirkette uzun vadeli bir geri çekilme eğiliminin önünün açılabileceğini değerlendiririz. Şirket çünkü artık yavaş yavaş aşağı doğru bu bölgenin son bölge olduğunu, bu bölge patlarsa orta vadenin kırılacağını ve desteklere doğru ineceğimizi düşünüyoruz. Bu yüzden hep şirketin 100 lira psikoloji seviyesinin altına inmemesi gerektiğini anlatacağız.
Ve hep 104-110 rakamında değişikliğe gitmeyeceğiz. Hep bunun üstünde kapatması gerektiğini anlayacağız. Yani 100 kırılınca onay alırsınız. Yani neyin onayını? Zaten 104-110 patlamıştı. Daha da zayıflamaya doğru eğilim sürebilir diye değerlendiririz. Bu da bizleri daha da aşağı doğru çekebilir. 94-895'lere, 86-87 aralığına doğru, hatta gap kapatmaya doğru belki de 89 gibi fiyatla doğru bizi çekebileceğini unutmamalıyız. O yüzden asla 100 patlamamalı. Hep 104-110 üstünde fiyatlamadaki daha fazla zayıflama uzun vadeye yayılmasın. Daha fazla zaman ve değer kaybı yaşanmasın diye devam edeceğiz ifade etmeye diye söyleyebiliriz. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.